Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde switch case yapılarını öğreneceğiz. Switch case birden fazla if komutlarının yaptığı işlemin aynısını yapmaktadır. İsterseniz buna en son derste yapmış olduğumuz e, hesap makinesi örneğiyle başlayalım. Yine aynı şekilde clear all, close all ve C L C komutlarını yazalım. Daha sonra A sayısını girsin. Input ilk sayıyı giriniz. B eşittir input ikinci sayıyı giriniz diyelim. C'ye de yine aynı şekilde input yapmak istediğiniz işlemi giriniz diyelim. Ve hatırlatmak için sembollerimizi yazalım arkadaşlar. Artı, eksi, çarpı ve bölü diyelim. Şimdi e, değerlerimizi atamış olduk. A ve B değerlerini kullanıcıdan istemiş olduk. C ile de sembolümüzü istemiş olduk. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, switch deyip parantez içinde C'yi yazıyoruz. Çünkü C bizim yapacağımız işlemin hangisi olduğunu belirtiyor. Ve case ile de eğer tek tırnak içinde eğer yapacağımız işlem artıysa sonuç eşittir A artı B diyoruz. Yine case işlem eksi ise yapacağı işlemimiz, e, işlemimiz sonuç eşittir A eksi B diyoruz. Case Çarpı diyelim. Çarpı ise sonuç eşittir A çarpı B. Şu ifadeyi yanlış yazdık arkadaşlar. Burası eşittir olacak. Ve son olarak da case bölü ise sonuç eşittir A bölü B şeklinde olacaktır. Yine isterseniz biz e, hata raporumuzu tekrar yazalım. Şunu dememiz gerekiyor arkadaşlar. If B farklıysa sıfırdan bu işlemi yap. Değilse şu rapora versin arkadaşlar. Bunu tam ekran yapalım arkadaşlar, daha net görebilmek için. Değilse şunu hata raporu olarak versin bize. İkinci sayı diyelim. sıfır ya da şöyle daha açıklayıcı olur. Bölen sayı sıfır olamaz diye hata raporunu verelim. Ve end diyelim. Daha sonra end ile de switch'imizi kapatalım. Şimdi ne yaptığımızı tekrar bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar yapacağımız işlem C'ye bağımlı olduğundan dolayı ilk olarak C değerini alacak. Ve case dediğimiz ifadeyle, yani if C eşittir artı ise bunu gerçekleştirecek. Yani A artı B'yi gerçekleştirecek. If C eşittir e, eksi ise, yani gördüğünüz gibi aslında switch case e, if else e, işleminin, yani e, komutlarını yaptığının aynısını yapmaktadır. Burada eğer C çarpı işareti ise A ve B çarpımını yapacak. Eğer bölü işareti ise öncelikle bu e, B'nin sıfırdan farklı olup olmadığını e, bulacak. Daha sonra işlemi gerçekleştirecek. Eğer B sıfırdan farklıysa sonuç A bölü B şeklinde olacak. Aksi takdirde bize bu hata raporunu verecek. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı çalıştıralım. Run diyelim. İlk sayıyı giriniz. İlk sayımız sekiz olsun. İkinci sayımız iki olsun. Yapmak istediğiniz işlem bölme olsun arkadaşlar.
Pardon, burada yapmayı unuttuğumuz bir şey var arkadaşlar. Hemen dönelim. Yapmak istediğiniz işlem giriniz dedikten sonra buraya tırnak içinde S yani string gireceğini belirtiyoruz. Aksi takdirde bu input fonksiyonu bizden herhangi bir sayı girmemizi isteyecek. Buraya S yazdığımız zaman e, bizden beklenen şey karakter olacak. Bu karakteri sayı da girebilirsiniz tabi ya da herhangi bir sembol girebilirsiniz. Tekrardan çalıştıralım bunu arkadaşlar. İlk sayımızı girelim arkadaşlar. sekiz diyelim. İkinci sayımıza iki diyelim. Ve bölme işlemini yapalım. Sonuç gördüğünüz gibi dört. Bir, bir iş, farklı bir işlem daha yapalım arkadaşlar. Yine programımızı çalıştıralım. İlk sayımız üç olsun. İkinci sayımız sıfır olsun. Ve bölme işlemini yapalım. Gördüğünüz gibi bölen sayı sıfır olamaz. Tabi burada yanlış yazmışız ifademizi. Onu düzeltelim hemen. Bölen sayı sıfır olamaz. Son olarak bir işlem daha yapalım arkadaşlar. İlk sayımız elli üç olsun. İkinci sayımız on iki olsun. Yapacağımız işlemde toplam olsun. Gördüğünüz gibi sonucumuz altmış beştir. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimizde switch case yapısını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.